Hepinize merhaba arkadaşlar. Önce kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yatırımlı ve yatırımsız bir cloudshopping sitesiyle karşınızdayım. Sitenin linkini videonun açıklama ve yorum kısmında bırakıyorum. Oradan tıklıyorsunuz. Bakın, burada kaydolmak için username bölümünde kullanıcı adı. Buraya mail adresinizi yazıyorsunuz. Ondan sonra password kısmında şifre oluşturuyorsunuz. Invitation code bölümünde benim referans kodum zaten gözükecektir. Ondan sonra da sign up'a tıklayarak sisteme kaydoluyoruz. Evet arkadaşlar, sisteme kaydolduktan sonra site bize yirmi U S D'lik bir bonus veriyor arkadaşlar. Ve biz bu bonusla bakın buradan eBay paketinden yararlanabiliyoruz. Buradan eBay kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Burada bize günlük elli tane çevirme şansı veriyor. Yani elli tane ürün satın alabiliyoruz ve bunlardan komisyon kazancı elde ediyoruz. Mesela bakın, bende şu an iki tane kaldı. Get Order'a tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi şimdi bize sıfır sıfır yirmi üç U S D T'lik bir kazanç veriyor. Bunu buradan confirm diyoruz ve bu şekilde kabul ediyoruz. Bu şekilde arkadaşlar her satıştan iki sent, üç sent bunun gibi karlar elde edebiliyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi benim hesap bakiyem yirmi bir nokta otuz yedi. Görmüş olduğunuz gibi bunu da buradan elli kez tıklarsak günlük yaklaşık bir nokta iki dolara yakın bir para kazanacağız arkadaşlar. Bu şekilde buradan yatırımınızı kazanç elde ediyorsunuz. Ondan sonra bakın burada Amazon paketi de var. İsterseniz yüz dolar yatırıp onu da alabilirsiniz. Alibaba paketi var. Onda üçüncü seviye oluyor. Onda beş yüz dolarla alabilirsiniz. Para yatırmak için bakın ortadaki kısma geliyoruz. Burada bize bir U S D T adresi veriyor. Bunu buradan copy diyerek kopyalıyoruz ve buraya elli U S D T'lik bir yatırım yapıyoruz arkadaşlar. Minimum yatırım limiti de zaten görmüş olduğunuz gibi yirmi U S D T ve buraya T X I D'nizi yazıyorsunuz. Buraya dosya seç kısmına gönderdiğiniz, yani yaptığınız yatırımın fotoğrafını yerleştiriyorsunuz. Ondan sonra deposit kısmına tıklayarak yatırımınızı bu şekilde sistemde onaylayabiliyoruz arkadaşlar. Ondan sonra çekim kısmı için arkadaşlar bakın altta bu bölüme geliyoruz. Burada withdrawal kısmı bulunmakta. Benim şu anda yirmi bir nokta otuz yedi U S D'lik bir bakiyem var. Minimum çekim limiti elli U S D olarak gözüküyor arkadaşlar. Yani otuz U S D kazandığımız takdirde buradan çekim yapabileceğiz. Buraya cüzdan adresinizi kendiniz yapıştırıyorsunuz. altı ile yetmiş iki saat içerisinde ödemenin yapılacağından bahsediyor. Bu işlemler yaptıktan sonra confirm withdrawal diyorsunuz ve bu şekilde yatırımınızı yapıyorsunuz. Referans kısmı için bakın alttan invite friends bölümü mevcut. Burada bizim referans linkimiz var. Bunu buradan copy diyerek kopyalıyoruz ve bu link üzerinden arkadaşlarımızı davet edebiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi benim de şu an iki tane referansım bulunmakta arkadaşlar. Ve buradan görmüş olduğunuz gibi team Bakın, benim takımım ne kadar bir para kazandığından bahsediyor burada. Mesela onlar bir nokta otuz dokuz kazanınca bana sıfır nokta iki dolarlık bir kazanç geliyor arkadaşlar. Yani referanslarımız buradan sadece ürün satın aldıklarında, yani yatırımsız bir şekilde onlardan yüzde on altı, yüzde sekiz ve yüzde dörtlük kazançlar elde edebiliyoruz. Yatırım yaptıklarında da eğer sisteme orada da aynı şekilde yüzde on altı, yüzde sekiz ve yüzde dörtlük kazançlar elde edebiliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bu kadardı. Site çok güzel bir site ve daha yeni açılan bir sistem. Siz de buradan yatırımlı veya yatırımsız güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.